Arkadaşlar, sokakta kedi, köpek besleyenler için söylüyorum. Gece gündüz sokakta besleme yapsanız da bir anlamı yok. Bunu mutlaka yapmalısınız. İç parazit. Bu çok önemli. Bunu evcil ya da uysal bir kediye çok rahat uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Direkt boğazından yutturabilirsiniz ama sokakta yabani olanlara, sizden kaçanlara nasıl bunu yutturacağınızı göstereceğim. Bakın. Şöyle bir şey hazırladım. 8 parça. Haplarımız da 8 parça olacak. Bu bir hapımız. Bunu 4'e bölüyorum arkadaşlar, bakın. Her yavru kediye bir parça vereceğim. Dörtte birini vereceğim bu hapın. Bu 2 oldu. Bakın bunu nasıl yapacağız şimdi. Bunu 2'ye böleceğim. Bunu da 2'ye bölüyorum. Bunu da 2'ye bölüyoruz. Bu da 2'ye bölünüyor. Yani 4 kutu mama parasıyla 8 tane kedinin hayatını kurtarabiliriz. İç parazitten çok ölüyorlar biliyorsunuz. 2 ayını doldurmuş sağlıklı bir yavru kediye rahatlıkla iç parazit yapabiliriz. Bunu ben şöyle bir şey yapıyorum. Benden sürekli kaçan yavru kedilere, yani yakalayamadıklarıma böyle bir şey yapıyorum. Bu tavuk derisi. Çok az haşlanmış. Bu da ip. Bu normal bir ip değil, çok ince. Arkadaşlar bakın, 8 tane iç parazit hapımız hazır. Şu ip kediye zarar vermez ama parazit öldürür. Paraziti mutlaka yapmamız gerekiyor, iç paraziti. Eğer ki iç paraziti yapamıyorsanız besleme yapmanızın hiçbir anlamı yok. Gece gündüz yemek verin, karnını doyurun. Elinde sonunda iç parazitten ölecektir o kedi. Şimdi gidip yavru kedilere iç parazit yapalım.
Bakın bunların artık iç parazit zamanı geldi. Bunlar 2 ayını doldurdu. 2 ayından büyükler hatta ve sağlıklılar. Hiçbir sağlık problemleri yok. Bunları normalde yakalayabiliyorum ama yutturamayacağım. Yani yutmazlar. Kucağımda çok çırpınırlar. Eğer ki bunların iç parazitini de yaparsak o zaman kurtarmış oluruz. Yoksa bir ay sonra muhtemelen ölmeye başlayacaklar iç parazit yapılmazsa. Şimdi sırayla. Önce sen al bakalım. Bu senin. Gel, bu senin. Bu da senin. Bu yuttu bakın. Bunun iç paraziti tamam. O da yuttu. Bunların ikisininki tamam arkadaşlar. Şimdi sıra bunda. Hayır, onu sen alamazsın. Bu yutamadı. Hapı patlattı. Bakın bu olmadı. Gördünüz mü? Hap çıktı dışarıya. Acı olduğu için yutmaz. Buna yeni bir tane vereceğiz. İnşallah yutar bu sefer. Hadi. Hayır, bu yutmadı. Bunun da hapı çıktı. Bu da olmadı. Gel. Eğer ki bunu da yutamazsa kendim yutturacağım hapı çıkartıp. <laughs> Hayır, bu yutamayacak. Bu hapı alalım. Kendimiz yutturalım. Gel. Buna kendim yutturacağım ama siz göremeyeceksiniz. Bunu bir daha deneyeceğim. Gel. Pis, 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 pis. Korktu bu, korktu. Gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Bakın bu geliyor hemen.
Gel sen yanıma. Hadi. Hadi. Gel buraya. Buna kendimiz yutturalım arkadaşlar. Olmayacak yoksa. Bu yutmayacak. Bekle. Buna kendimiz yutturacağız. Bekle. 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 Burada. Tamam. Tamam, çok güzel yuttu. Hadi git. Git hadi. Hadi git. Söylediğim gibi önemli olan iç parazit arkadaşlar. İç parazit yapamıyorsanız hiçbir anlamı yok. Mutlaka ölüyorlar iç parazitten. Arkadaşlar iç parazit hapını veterinerden temin edebilirsiniz. Veterinerler satıyor. Söylediğim gibi o hapın dörtte birini 2 ayını doldurmuş sağlıklı bir yavru kediye uygulayabiliyoruz. Veterinerden de gerekli bilgiyi alırsınız zaten hapı satın alırken.
Örneğin şu et parçasının içine de koyabilirsiniz ama düşürüyorlar, yutmuyorlar. Ya da bir parça ciğerin içine koyabilirsiniz o hapı. Yine riskli. Yutmuyorlar, içinden düşüyor hap. En mantıklısı benim yaptığım. Kullandığım ip çok ince. Yani kediye zarar vermeyecek bir şey o. Zaten birkaç kere sarıyorum hapı, yeterli oluyor. Şimdi sıra bunlarda. Bakın bu kaçıyor. O yuttu. Bakın o aldı paraziti. Gel. Şimdi sıra bunda. Tamam. Bu da bitti. Şimdi diğerini bulalım. Bir de tekir yavru kedimiz var. Bakın tekir yavru kedimiz de burada. Gel burada ye. Bu da bunu yutarsa sorun yok. Tamam, bitti.